Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Tanıbalı. Kamyonet alsam para kazanabilir miyim adlı birçok video çektik. Geçenlerde bu videoyu hazırladım sizler için. Şimdi ise ses kaydını oluşturmaktayım. Arkadaşlar, 30 bin lira civarında bir ticari kamyonet alsanız, lastikçilerden hurda lastik toplayıp geri dönüşüm şirketlere satarsanız 1 lira 10 kuruş kilo başında, yani tonu 1 milyar 100'e gelmektedir. Araçta indirdiğimiz 100 adet lastik 1 ton 164 kilo geldi. O da 1 milyar 100 diyebiliriz. Bunu da sadece 3 lastikçiden aldım. Bir lastikçiye gittim 70 tane aldım. Birinden 10, birinden 22-23 tane aldım. Orada bazı arkadaşlarımız, dostlarımız işte seferinde 2 tane, 3, yani 2 sefer, 3 sefer atan, hatta bir arkadaşım da şöyle dedi. Abi dedi, 4 sefer atıyorum. Seferin birini mazota çalışıyorum. 3 seferde kendime çalışıyorum. Onun da 30-35 bin lira değerinde bir Kia çerezi var. Yanlara böyle ilave yapmış. Havaleli lastik vurabiliyor. İşte tır lastiklerin fiyatı biraz daha farklı. Herhangi bir lastikçiden sizden talep almıyor. Adamların dükkanların önü temizlenebilmesi için hemen al abi yükle götür diyor. Şurada lastik yüklü halini görüyorsunuz. Biz yanlış yüklemişiz. Aslında saç örer gibi yüklememiz lazım. Yandaki arkadaşlar telefonda bize nasıl yükleyeceğini gösteriyor. Eğer ki böyle yüklersen diyor, aslında aracın 2 tona kadar alırdı. Ben de orada işaret yapıyorum. Bu şekilde üst üste mi diye göstermeye çalışıyorum. Bir gün full time lastik toplamadım. Sadece denemek amaçlı bir saat bile sürmedi. Birkaç dükkana girdim. Araba doldu. Alacak kadar yer kalmadı. Hemen bu geri dönüşüm şirketine geldim. Piyasadan 35 kuruş alan da var. 50 kuruş alan da var. Kilosunu 100'e alan da var. Bunu dikkat edin. Bölgenizde kaça alındığını da araştırmadan bu işi yapmayın.